Kampanyamızı başlattık. Gördüğünüz gibi bütün bölümler, bütün seriler, bütün videolar ücretsiz. Desteğiniz için bir abonenizi alırız sevgili dostlarım. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Merhaba sevgili dostlarım. Şu bahsettiğim Battlefield birin online modunu da şöyle bir kısaca bir deneyelim dedim. Daha yeni girdim. Hızlı oyun modu diye bir mod var. Ona girdim. Nasıl bir şey olduğunu da bilmiyorum. Karşıda herhalde keskin nişancı var. Biraz dikkat etmemiz lazım. Bu ne? Oo. Oo, bomba bomba bomba. Canım falan gösteriyor mu acaba? Onu merak ediyorum şu an. Bizden zannettim, karşıdanmış. Aa, oh. Oo. Oo. <laughs> Hata affetmiyor. Hemen doğuyor muyum acaba? Aynen, o tuşa basar basmaz doğuyorum. Evet. Ya böyle bekleme gibi bir şey yok anladığım kadarıyla. Kankam da zaten bayağı seri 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 gidiyor. Oo. <laughs> Sıhhiyeci beklemeyeceğim herhalde. Geç diyorum. Şimdi başka bir alanda doğdum. Bir bölgeyi ele geçiriyoruz anladığım kadarıyla. O o. Dost ateşi de yiyebiliyoruz. Herhalde biraz önce dost ateşi yedim anladığım kadarıyla. Şöyle biraz bina içi falan da gezelim. Yüzü aşkın. Aa, oh, my bad. Yazabiliyor muyum? Yok, yazamıyorum. Özür dilerim abi, yanlışlıkla öldürdüm. Bir an elim çarptı. Yüzü aşkın harita var diye biliyorum bu arada. Ee, oyuna girerken öyle bir yazı okudum yanlış görmezsem. Hop, biraz da şuradan girelim. O da bizden. O bu ne oğlum, herkes bizden. Sen al.
Abi anladığım kadarıyla o sıhhiyeci beni kaldırdı. Çok güzel. Oyunda arkadaşlar biliyorsunuzdur sıhhiyeci olayları da var. Bunlar da bizden. Ah. Oyunda koşmanız gerekiyor anladığım <laughs> kadarıyla çünkü herkes koşuyor. Duran hedefi daha iyi vurabildikleri için haliyle.
The enemies have almost won.
Şu kankamın peşinden gitmek istiyordum. Kankam kayboldu. O zaman şu kankamın peşinden. Oo. Bombanın aslında üstüne oturdum ya. Önüm, ben önümde zannediyordum, arkamdaymış bomba. Bu arada geçiş yerine hazıra bastığım zaman herhalde direkt doğuyorum anladığım kadarıyla. Pek kimseyi vurabileceğimi zannetmiyorum ama şöyle bir süng diye bir süngü hücumu. Karşı takımdan mıydı lan o? Üstünde dost işareti çıkmadı herhalde. Karşı takımdandı.
Return to the combat area.
Oh. Çalışma alanına dön. Bunlar dost.
Return to the combat area.
Herhalde en fazla vuran kazanıyor oyunu. En fazla kill alan yani. Aynı ölüm maçı gibi sanki anladığım. Yani böyle diğer oyunlarda falan oluyor ya ölüm maçı. Al. Tek attı lan. Bir bakayım. Direkt hazır verebiliyor muyum? Herhalde veremiyorum. Montegrappa seçiyor herkes. Biz de seçelim hadi. Seçmiş mi oluyorum şu an? Herhalde seçmiş oluyorum. Takım istatistiklerini veriyor. Benim bir istatistiğim yok herhalde <laughs> anladığım kadarıyla. Şu, şunlar bir şey değil değil mi? Ha tamam.
Güzel. Şimdi sonraki tura otomatik mi geçiyor? Herhalde otomatik geçiyor. Çünkü seçtik yani. Battle Pack ilerlemesi. Battle Pack ne oluyor bilmiyorum. Diğer oyunlarda böyle e, sezon gibi, sezon ödülleri gibi şeyler var ya. Acaba onun ücretsiz hali falan gibi bir şey mi? Sıradaki turun başlaması da yirmi iki saniye diyor. Herhalde otomatik başlıyor. Güzel. Bu arada sevgili dostlarım, bildiğiniz gibi Battlefield birin e, hikaye modunda bitirmiş bulunmaktayız. YouTube kanalımıza bölümleri. Büyük ihtimal bu videodan önce bütün bölümleri yüklenmiş olur. Ona da göz gezdirmeyi unutmayın diyelim. Şöyle bir haritamız var. Güzel. Taarruz, sıhhiyeci, destek, gözcü. Sıhhiyeci olabiliriz aslında bakarsanız. Hmm. Buradan seçiyoruz. Sıhhi şırınga, bomba, bıçak, uzmanlıklar. Hızlı iyileş diyelim şöyle. Farkında da basabiliriz. Hızlı iyileş. Tamam. Böyle iyi gibi. Şimdi konuşlan diyoruz. Tamam. Yeterli sayıda oyuncu hazır olunca başlayacak diyor. Bu harita ona on anladığım kadarıyla aynen. ona on gibi. Tur başlıyor. Herkes hazır. Güzel. Bayağı bir harita e, bolluğu var anladığım kadarıyla. Güzel başladı. Şimdi ben sıhhiyeciyim.
Erste Hilfe. Ich hoffe, das Zeug nützt was.
Bu burada ne arıyor onu bilmiyorum. <laughs> Yere böyle paket atıyoruz anladığım kadarıyla.
The enemies have struck first.
Oh.
Soll ich deine Wunden versorgen?
What the fuck? Yap. Ohohoho. Çok gerçekçi. Yani bana biraz uzak. Oo. Ben birini kaldırmıştım ya. Birisi de beni kaldırdı. Aa, gaz mı atmışlar? Ona bir tuşa basıyorduk. Maske takıyordu. Tamam. Sıhhiyeci. Doğalım şimdi.
Silahım böyle e, şey seçmeyi düşünüyorum ya. Sniper gibi bir şey seçmeyi düşünüyorum bakalım yakın zamanda. Ha, A F K. Dost değildir umarım. Yok, dost değil.
Our side is in the lead.
Dost değil değil mi? What the fuck amına koyayım benim lan. Oğlum. Gerçi karşı takımdan herhalde. Haha. Silahlardan ne seçebiliyoruz? Hmm. Burada değişik değişik şeyler var. Siper. Bir de şöyle bir şey seçelim bakalım taarruzda. Bakalım ne oluyor. Hmm. Dürbün dedi de öyle fazla bir dürbün değil. Herhalde levele falan göre mi sniper oluyor? Başka bir şeye göre mi? Onu bilemiyorum tam. Benim yarram. What the fuck amına koyayım ya. Ben dört tane mermi attım. O kaldı bir tane headshot attı kafama. Ha, beni kaldırmış kardeşim benim. Amına kodumun çocuğu.
İkimiz nasıl aynı anda ölüyoruz? What the fuck? <laughs> Güzel. Yalnız böyle vurdukça falan bir hissiyat geliyor yani. Güzel yani. Be- beğendim yani. Özellikle haritalar falan beni sardı zaten. Önümüzde bir kavat var. Ananı sikeyim, kör oldum.
Halfway there, keep it up.
Ne var? Amına kodumun. Ne var? Önüme tel çıktı ya. Telden de hasar yedim herhalde. Telden hasar yeme var mı onu bilmiyorum ama herhalde vardır. Aha, ters yerde doğdum lan şimdi. Yer değiştik şimdi. Öyle şeyler var mı ya? Aşağıdaymış, sağdaymış. G G ya. Güzel güzel. Hazır geç. Biz niye bu ekrana gönderiyor? Ha, her seferinde seçebilmek için. Konuştum.
We have almost won.
Oha, nereden sıktı la o piç? Ya oğlum ya. Tabancayla da öldürmezsin amına koyayım yani pencereden. Hmm, enter enter. Hızlı oyna. Güzel. Sakin, sakin orası. Orospu çocuğu sakin, yandım amına koyayım. Neredesin sen?
T T he, T tuşu. Aldım ama onu. Onu aldım ama. Onu aldım ama. Güzel. Ya biri önümden geçti, vuramadım ya. Biri önümden geçti, vuramadım. Hadi takım. Toparlanın artık. Bu da bizden lan. Zafer dedi. Hmm. Güzel. Biz kazandık. yüz öldürmeye doksan sekiz öldürme. on dört doğma. Skor yedi yüz elli dört. Karşılaşma bonusu bir buçuk.
Koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Burak'cığım hoş geldin. Toplam skor bin yüz otuz bir. Sıcı sıcı otuz bir. Yeter ya bu kadar. Buradan nasıl çıkacağım geri bilmiyorum bu arada. Çık. Güzel. Battlefield birin multiplayer de güzelmiş. Yani hoş. Harita farklı. Seri oyun böyle şık şık şık. Hoşuma gitti. İş yapar yani.